Önce bağlantılara bir bakalım. Daha sonra üzerinde açıklama yapacağım. Öncelikli olarak bir şu PLC bağlantı besleme kısmından bahsedeyim. Sonra sensöre geçeceğim. Burada benim 220-24 volt DC bir güç kaynağım var. Bu güç kaynağım sadece bu PLC sistemine beslenmesi input ve outputlarına ait olabilir ya da aranızda bir ortak DC besleme güç kaynağınız vardır. Bunun üzerinden de alabilirsiniz ama burada her sistemin, hatta sistem içerisindeki input, output ve beslemelerin ayrı sigortalardan yapılması önemli. Çünkü sistemde bir arıza olduğunda komple sistemi durduracak bir sigortanın açma yapması yerine sadece sistemin arızalı kısmının açma yapması sistemin sürekliliği açısından oldukça önemlidir. Burada benim PLC sistemine ait bir tane güç kaynağım olduğunu düşünelim. Bu trafolu bir güç kaynağı olabilir ya da switch mode çalışan bir güç kaynağı olabilir. Beslemesine ben burada 1 amperlik bir sigorta bağlamışım. Şimdi önce diyeceksiniz ki ya bu sigortalar niye Z tipi? Z tipi sigortalar MCCB, otomat sigortaların en hızlı açma karakteristiğine sahip olan sigortalardır. İki mislinde manyetik açı, yani kısa devre açısı devreye girer. Buradaki sistem elektronik bir sistem. Aşırı yük çekmesi, overload olması gibi bir şey söz konusu değil. Arıza varsa burada aşırı akım çekmez, ya kısa devre olur ya da bir yerde kısa devreye yakın bir temas olur. Buradan dolayı bir aşırı akım çeker. Yani geçici rejim yoktur. O anda da motorlarda, trafolarda olduğu gibi o anda da sistemin bu kısmı arızalı olarak ayırması gerekir. Ama piyasada Z tipini bulma şansınız çok fazla yok. İşte belki özel siparişle 1-1,5 ayda yurt dışından gelir. Standart olarak bulabileceğiniz B tipi en iyi olasılıkla burada kullanabileceğiniz B tipi olacaktır. Girişindeki benim F1 sigortam 1 amperlik Z tipi bir sigorta ama burada B tipinde kullanabilirsiniz. Ve buradaki güç kaynağının çekmiş olduğu besleme tarafından, 220 besleme tarafından çekmiş olduğu akım değerinin birkaç misli üstünde bir sigorta kullanmanız gerekli. Nedeni de şu. Bu bir trafolu doğrultucu olabilir. Trafoların devreye girmesi sırasında çekmiş olduğu yüksek akıma ait bir tane video hazırlamıştım, YouTube kanalımda bulunuyor, ona bakabilirsiniz. Ya da bu bir switch mod olabilir. Switch modunda giriş katındaki ve çıkış katındaki kondansatörlerin eğer boşsa, ki boş olma olasılığı yüksek, yani peş peşe hızlı ve giriş verip kesme yapmadıysanız yüksek akım çekecektir. Bu sefer de geçici rejim olarak yüksek akım çekecektir. Bu sefer de bu sigortanız açma yapacaktır. Buna dikkat etmekte fayda var. Çıkışında benim PLC'min elektronik olarak çalışabilmesi için son itibariyle bu bir elektronik cihaz. Bunun çalışabilmesi için artı ve şase gerilimlerinin verilmesi lazım. Bunu da niye üstünden yapmışım? F2 sigortası üzerinden yapmışım.
1 amper tek başına bu cihaz için çok yüksek bir akım değeri. Benim PLC'min beslemesi sadece kendi beslemesi 1 amperden yüksek akım çekmeyecektir ama buraya 0,2 ya da 0,5 amper bir sigorta değeri yazsam onu bile bulma olasılığınız çok zayıf. Ama 1 amper sigortaları, özellikle 1 amper B tip sigortaları bulma olasılığınız daha yüksek. Bunun benim bir de F3 sigortası üzerinden çıkışa ortak besleme vermişim 3L artı klemensine. Niye? Çünkü bu bir PNP çıkış veren PLC ve çıkış örneğin şurada Q00 çıkış verdiğinde buradaki artı 24 volt gerilim içerisindeki optokuplör üzerinden buradaki Q00 klemensine gelmekte ve çıkışındaki alıcıyı çalıştırmakta. Bunun sigorta akım değeri ne olacak? Burada çıkışına bağlamış olduğunuz sizin tüm ne diyeyim ortak uç üzerinden bağlı olan tüm röle, kontaktör, buton, solenoid var neyse onların toplam akımı olabilir. Bunu daha önce bir videoda ya da dokümanda bahsettim ama şöyle bir şey var burada. Bunlar örneğin 500 miliamperlik çıkış veren yarı iletken bir anahtarlama elemanları. Burada da sizin işte 0,5 amperi geçmemenizde fayda var. Ya o zaman çıkışlar şöyle bir şey olabilir. Buradaki örneğin 6 tane çıkışım var. Ya bu 6 çıkış 150 miliamper falan akım çekiyor. 600-700 miliamperlik bir akım çekiyor. Bu sefer ne yapmam lazım? Ya aslında bu PLC donanımı ile ilgili bir ayrı bir konu. Buraya da girmiş olduk ama niye buraya girdim <laughs> onu da bilmiyorum. O da şöyle söyleyeyim. PLC çıkışınızdaki güçleri akım değerlerine göre dengeli, ortak uçlara göre dengeli dağıtmanızda fayda var. Ya hazır bu konuya girdik. Ben bununla ilgili ayrı bir video hazırlayayım ya. Neyse, şimdilik çıkışındaki artı 24 volt beslemesini de ben F3 sigortası üzerinden geçirdim. Bir de bu PLC'nin inputları için butonlar, sınır anahtarları, sensörler bağlayacağım. Bunlar için de bir tane sigorta ayırdım. Buradaki sigorta akım değerinin çok yüksek olmasına gerek yok. Yine 0,5 amper falan olması yeterli. Çünkü girişinde şuradaki sensörlerin beslemelerinin çekmiş olduğu besleme akımları haricinde bir sarfiyat yok. Yine bir buton üzerinden ya da bir kontak üzerinden geçecek. Şimdi aklıma geldi. Bununla ilgili de elimdeki sensörlerde bir deneme yapayım bakayım. Sensörler boştayken ya da ne diyeyim önünde malzeme yokken ya da önünde malzeme varken besleme olarak kaç miliamper akım çekiyor. Neyse. Burada giriş için F4 sigortasını kullanmışım. F4 sigortası buradaki sensörün artı besleme ucuna gelmek zorunda. Çünkü bu sensör de elektronik bir cihaz. 3 uçlu 4 uçlu sensörlerde içerisindeki elektronik kartın devrenin beslenebilmesi için yine artı ve şase gerilimlerinin verilmesi lazım. Burada da artı gerilimini vermişiz. Hangi kabloya? Kahverengi kabloya. Burada benim PLC'min girişlerin ve çıkışın bağlanması gereken şase uçlarını da toparlamışım. Götürüp artı 24 volt 0 volt güç kaynağımın şasesine, yani 0 kısmına ne yapmışım? Bağlamışım. Şimdi bu sensörün PNP çıkış veren indüktif optik her neyse bir sensör, yine artı eksi beslemesini yaptığımda PNP çıkış verdiğinde şu ucum benim artı polaritede artı 24 volt gerilim seviyesinde bir gerilim verecek. Ve bu gerilim artı olduğu için PLC'min 1M ucu burada eksi şase, düzeltiyorum, şase gerilimine bağlanması lazım ki buradan Aldığında içerisindeki yalıtım elemanı optokuplör bu input klemensiyle şuradaki ortak şase arasında çalışsın ve PLC'nin mikrokontrolörüne bu inputta giriş olduğunu iletsin.
Burada 3 uçlu PNP çıkış veren, normalde açık olan bir tane indüktif sensörüm var. Bu sensörü PLC'ye bağlayalım. Önce PLC'nin beslemesini yapmamız lazım. L artı kısma 24 voltun artısını veriyorum. M'ye eksiği veriyorum. Şimdi bunu resim çizerek sunuyla anlatırken orada sigortalar falan koydum. Girişlerin çıkışların PLC'nin, ama burada o sigortaları kullanmayacağım. Çok fazla uzatmak ve karıştırmak istemiyorum. Q0.0'da benim bir tane buzzer'ımı bağlayacağım. Çıkışım var. Bu ne? Çıkışı burası. Şimdi PLC'nin çıkışına ait kırmızı var mı? Klemensleri bağlayacağım. Bu ara tornavida girmedi. Klemens tornavidası. O yüzden bu saç tornavidası ile yapıyorum. Eleştiren arkadaşlar olursa söyleyeyim diye. Bu artısı çıkışlara ait. Şu da eksisi olsun. Hatta şunu da bağlayayım. Bu çıkışım benim ne verecek? Artı verecek. Artı ile eksi arasına bağlamış olayım. Buzzer'ımı da. Evet, buzzer'ım bağlı. Bu neydi? Artıydı. Artıyı nereden alayım? Yine Klemens'ten alayım. Bu neydi? Eksiydi. Eksiyi de yine buradan alayım. Şimdi input'um benim artı girişte çalıştığı için buraya bir de eksiği vermem lazım. Bu eksiği şuradan verelim. Hangisi o? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. PLC'nin bağlantılarını yaptık. PNP girişe göre inputları bağladık. Output'a bağladık. Output'a normalde artı yeterli ama M'yi de bağladım. Şimdi sensörüm var. Sensörün kabloları kısa kalacak. Neydi? Kahverengi artıydı. Onu da yine buradan alalım.
Kahverengi artıydı. Şey de kullanabilirim. Bunun kendi üstündeki çıkışı da kullanabilirim ama normal şeyden alacağım ben. Adaptörden. Kahverengi artıydı. Mavi eksiydi. Eksiyi de bağladım. Bunu neye bağlayacağım? Input 0.0'a. Hangisi o? M'nin bir yanındaki şu. PNP çıkış verecek bu. PLC'nin kablo bağlantılarını yaptım. Enerjiyi verdim. PLC'nin bir taramalarını yapsın. Kendine gelsin, run'a geçsin. Bu ara PLC'me yazılımı attım. Yazılım atmamıştım. Bakın şimdi sensörü yaklaştırıyorum. Şura dijital input 0, bura dijital output 0. Çıkış veriyor. Program içerisinde sadece bir input 0.0 var. Çıkışında Q 0.0 var. Gördüğünüz gibi 3 uçlu PNP çıkış veren normalde açık indüktif sensörü PLC'ye bağladık.
4 uçlu olabilir. 4 uçlu da yine çalışma mantığı aynı şekilde. Benim sensörümün çalışabilmesi için buna artı ve şase gerilimleri verilmek zorunda ve bunların çıkışları getirilip PNP çıkış verdiğinde bir M'ye şase bağladığınızda ilgili inputları getirilip bağlanır. Burada normalde açık, normalde kapalı çıkış vermekte benim sensörüm. Her ikisini kullanmak zorunda mıyız? Yani işinize hangisi geliyorsa normalde açık, normalde kapalıyı kullanabilirsiniz ya da her ikisini kullanmanız gerekiyorsa her ikisini de ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. İki uçluysa benim bu sensörüm, iki uçlu sensörümün sensörün bir ucuna burada kahverengi klemensi bağlamışım. Artı 24 voltu bağladıktan sonra götürüp buradaki mavi ne diyeyim ben size kablonun olduğu çıkışı da sensör çıkışına PLC'min çıkışına getirip bağlamışım. Yine PNP çıkış veriyor. Şimdi videoda göreceksiniz. Bu iki uçlu sensörlerde artıyı eksiği değiştirerek bağlamanız, işte direkt şaseye bağlamanız ya da direkt artıya bağlamanız, yükü girişten ya da çıkıştan almanız bu sensörün çalışmasına mani değil. Birçoğunda özel durumlar olabilir, sensörler olabilir ama benim denediklerimin arasında bir sensörün uçlarını da değiştirseniz, girişine de çıkışına da yükü bağlasanız bir şey değişmiyor. Yani buradaki mavi ile kahverenginin yerini değiştirdiğinizde birçok sensörde yine çalışma yapacaktır. Özel bir durumu sensörün varsa onu bilemem.
Peki sensörüm iki uçlu olsaydı ne olacaktı? İki uçlu sensörlerde yön yok. Bununla ilgili denemeleri bundan önce yayınlamış olabilirim. Sensörlerde uçlarını bulma ve sağlamlık kontrolünde denemeler yaparak anlatmıştım.
Sensörümün herhangi bir ucunu artıya bağlayacağım. Sensörümün çıkışında getireceğim, input klemensine bağlayacağım. İndüktif sensör bu. Görüyorsunuz iki uçlu sensör bağlantısı bu şekilde.
Gelelim NPN tipi sensörlerin bağlantısına. NPN tipi sensörler şase gerilimi veren sensörlerdir. Yine bu sensörler 3 uçlu 4 uçlu olabilir. Bu 3-4 uçların elektronik olarak sensörün çalışabilmesi için artı 24 volt ve şase gerilimini vermeniz lazım. O bağlantıyı yapmışız. Buradaki kahverengi artıyı, maviye de eksi şase gerilimini vermişim. Yalnız burada başka bir şey daha yapmışım. NPN çıkış verdiği için, yani şase gerilimi çıkışı verdiği için bu sensörler benim inputlarımın da NPN'den dönmesi lazım. S71200'lerde eğer siz buradaki 1M ucuna eksi verirseniz bu PLC PNP tipi bir girişe sahip olan bir PLC olmuş oluyor. Niye? Çünkü buraya siz şaseyi bağladığınızda size input'un girişinden artıyı aldığında içerisindeki ortak şaseden de buradaki input ait optokuplör ne yapacak? Artı 24 şase gerilimi arasında çalışacak. Ama şu anda ben NPN çıkış veriyorum. NPN çıkış verdiğinde buradaki M ucuna siz eksi bağlarsanız, şase bağlarsanız bura şase çalışmayacaktır. Buraya artı bağladığınızda içerisinde anlaşılan ters paralel bağlı iki tane optokuplör katı var. Burada eksi gerilim aldığında buradaki eksik ve ortak uçtaki ya da şaselikle ortak uçtaki artılık arasında içerisindeki optokuplör çalışarak buradaki input'u ne yapacaktır? Mikrokontrolöre var şeklinde iletecek.
Peki sensörüm 3 uçlu bir NPN çıkış veren sensörse ne olacak? Burada NPN çıkış veren, bakın ne kadar gözükecek bilmiyorum da NPN çıkış veren bir tane sensörüm var. Beyaz uç boşta burada. Normal sensör bağlantısını artı ve eksisini yapayım. Neydi? Kahverengi artı. Artı bağlantısını yapayım. Mavi eksiydi. Şimdi buradaki çıkış veren sensörümün siyah ucu NPN çıkış verecek. Bundan önce input klemenslerine burada ne vardı? Şu ne? 1M, değil mi? 1M klemensi. 1M klemensini eksi verdiğimde girişleri PNP olarak alıyordu. Yani girişleri sensör üzerinden alıyordu. Buradaki girmiş olduğum eksi üzerinden de içerideki yalıtım optokuplörleri eksiliği alıyordu. Bu sefer oraya artı vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. klemens. Çok fazla oynatmak istemediğim için artı verdim buraya. Doğru mu? Şimdi bunun siyah ucunu input 00'a veriyorum.
Bakın şu anda benim sensörüm optik bir sensör. NPN çıkış veriyor. Siemens 1200'lerde çıkışlar PNP. Çıkışlarda bir değişiklik yapamazsınız ama girişlerdeki buradaki 1M'ye eğer siz eksi bağlayacak, yani düzeltiyorum, 0 bağlayacak olursanız, 24 voltun sıfırını bağlayacak olursanız PNP girişlidir. Artıyı bağlayacak olursanız NPN girişlidir. Bu sensörüm benim NPN çıkış veriyor. Hatta şuradan klemensleri de gözüksün. Şu anda NPN bağlantıyı yaptık.
Bu eğer 4 uçlu bir sensörse yine değişmeyecek. Artı eksi sensörün çalışması için gerekli bağlantıları yapmanız lazım ve iki tane çıkış NPN çıkışı götürüyorsunuz. PLC'nin ilgili inputlarına bağlıyorsunuz. Dediğim gibi ikisini de kullanabilirsin. Hangisi işine geliyorsa normalde açık, normalde kapalı, onu da getirip kullanabilirsin. Burada yine NPN tipi 2 uçlu bir sensör bağlantısında burada üzerine NPN yazmışım ama daha önce PNP olarak gösterdiğim sensör bağlantısıyla bu sensör aslında aynı. Eğer siz bu sensör üzerinden eksiliği geçirip input'a verirseniz, örneğin buradaki input 00'a NPN çıkış vermiş olursunuz. Artılığı geçirip verirseniz de PNP bir çıkış elde etmiş olursunuz. Dediğim gibi bu sensörlerin birçoğunda giriş çıkış polariteleri fark etmiyor. Yükün girişte ya da çıkışta olması fark etmiyor.
Peki NPN bir girişe iki uçlu sensörümü nasıl bağlayacağım? NPN ise buranın eksi alması lazım. Demin bu ucu nereye bağlamıştım? Artıya bağlamıştım. Şimdi bu ucu eksiye bağlayacağım. Eksiye bağladık. Bunu da klemens'e bağlayacağım. Klemens'e bağladık. İki uçlu sensörü, bakın aynı sensörü bir önceki bağlantı PNP giriş PLC'ye bağlamıştım. Yine aynı sensörü şu anda NPN girişli bir PLC'ye bağlıyorum. Arkadaşlar bu videonun girişinde işin teorik kısmını şekiller çizerek, animasyonlar yaparak anlattım. Burada da bağlantılarını yaptım. İspatını yaptık, denemelerini yaptık. Umarım bu video işinize yaramıştır. Bu videoda böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.